KızVızVız.
Raf raf kayıyorum. Ohohoho. <laughs> Raf. Gül, ben şimdi kum havuzuna gideceğim. Tamam Loli, ben biraz kaymak istiyorum. Hop. <laughs> Bir daha. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Çukur kas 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 kas. Çukur kas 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 kas. Biraz daha arka patilerle. Çukur kas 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 kas.
Masanın üzerini de toplayalım. Halının üzerini de süpürmek gerek.
Çok acıktım, hadi eve gidelim. Hadi gidelim.
Ah, kızlar geliyor.
Vah! Ayşe, vah! Biz çok acıktık. Hemen yemek yiyebilir miyiz? Evet evet, çok açız.
Tabii kızlar yiyebilirsiniz de. Loliciğim, bu patilerinin altı ne böyle? Kapkara leke olmuş.
Vah, evet. <laughs> Kum havuzunda oynadım.
O zaman önce ellerinizi yıkamalısınız.
Vah! Ya yemekten sonra banyo yapacağım zaten. Hemen yemek yiyelim hadi. Vah!
Hayır, ellerimizi yıkamadan sofraya oturmuyoruz. Ellerimizdeki mikropların temizlenmesi gerekiyor. Bakın size ne göstereceğim.
Bu nedir?
Bunlar ellerimiz. Üzerine mikropları koyalım.
Oo, ne kadar kirli bir el. Benim patilerimde de böyle mikroplar mı var yani?
Tabii. Şimdi ellerimizi suyun altında yıkarsak neler olduğuna bir bakın. Bakın. Mikroplar gitti. Ellerimiz tertemiz oldu.
Hadi Loli, hemen yıkayıp gelelim. Hop. Vah, tamam.
Ben de sofrayı hazırlayayım.
Yıka yıka yıka.